Moldova'nın başkenti Kişinev'de hükümet karşıtı eylemler sürüyor. Bir haftayı geride bırakan gösteride bugün 20 bin kişi bir araya gelerek erken seçim sloganları attı, Moldova bankalarından kaybolan 1 milyar doların hesabını sordu.
Da, poporul s-a trezit
Evet, halk artık uyandı ve ülkesini geri kazanmakta kararlı. Bu kararlılıkla bu 1 milyar doları geri alacak ve suçluların hesap vermesini sağlayacak.
ca să răspundere pe cei care se fac vinovați de furtul acestui miliard.
Eylemciler devlet başkanı ve başbakanın yanı sıra yolsuzluk soruşturmasını yürüten başsavcının ve Merkez Bankası yöneticilerinin de görevi bırakmasını istiyor. Halk taleplerine cevap bulana kadar protestoları sürdürmeye kararlı.
Vrem o schimbare radicală.
Moldova'da radikal değişiklik, farklı bir yasal düzen talep ediyoruz. Bugün Moldova suçlu oligarkların elinde kalmış durumda. Biz onların gitmesini istiyoruz.
Vrem să scăpăm de ei.
Deci totul ce este,
Bu insanların hepsi daha iyi bir yaşam hak ediyor. Biz geleceğimiz için, daha iyi bir hayat için mücadelemize devam edeceğiz.
să luptăm pentru ceva mai bun.
Ayaklanmaya neden olan 1 milyar dolar geçtiğimiz Kasım ayındaki parlamento seçimleri öncesinde devlete ait 3 bankanın kasasından kaybolmuştu.